UYAP'la beraber hakim ve savcılarımızın teknolojik altyapısını güçlendirmek için onlara laptop dağıtımı yaptığımız gibi her 5 yılda bir de bunu yenilemek suretiyle bilgisayar teknolojisini yargının her alanında yaygınlaştırmak suretiyle de önemli bir hız kazandık. Şimdi yapay zekayı da bu alanda kullanma konusunda kararlı adımlar atıyor ve bu konuda bakanlık olarak ciddi çalışmalar yürüttüğümüzü buradan bir kez daha Türkiye kamuoyuna bildirmek isterim. Önümüzdeki zaman dilimi içinde yapay zekanın yargıda hakim ve savcılarımıza yardımcı olmak üzere kullanılması hususunda ne gibi adımlar atarız, bu teknolojiyi nasıl kullanılırız ve bunu anayasa ve yasalarımıza uygun bir biçimde hakim ve savcılarımızın hizmetine nasıl sunarız? Bununla ilgili de ciddi çalışmalar yürüttüğümüzü buradan ifade etmek isterim.